Aslı Enver Önder Öztarhan cephesinde flaş gelişme. Ailesiyle tanıştı. Arkadaş ortamında tanışan ikiliden kırk dokuz yaşındaki Öztarhan, neredeyse Enver'e ilk görüşte aşık oldu ve ailesiyle de tanıştı. Hemen E V L E N E L İ M, Aslı Enver'e olan aşkıyla oldukça mutlu olan Öztarhan güzel oyuncuya, hemen evlenelim, teklifinde bulundu. Evliliğe sıcak bakan Aslı Enver'in ise yakın çevresine, yazın evlenebiliriz, müjdesini verdiği iddia edildi. Bir dargın bir barışık şekilde uzun süre aşk yaşadığı şarkıcı Murat Boz'la evliliğin eşiğinden dönen Aslı Enver, bir süredir iş insanı Önder Öztarhan ile aşk yaşıyor. Enver ve Öztarhan hakkında flaş bir iddia ortaya atıldı. İşte detaylar. Şimdilerde, Sırça adlı tiyatro oyunuyla sahneye çıkmaya hazırlanan otuz yedi yaşındaki oyuncu Aslı Enver'den güzel bir haber geldi. İddiaya göre, bir süredir iş insanı Önder Öztarhan ile birlikte olan Enver, evlilik teklifi aldı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.